Hindistan ve Pakistan savaşında kritik noktaya gelindi. Türkiye, Pakistan'a mühimmat desteği sağlayınca Hindistan da başka ülkelerden yardım istedi. Hindistan Kabine Güvenlik Komitesi yetmiş üç adet savaş uçağı ve on adet eğitim uçağının altı nokta elli altı milyar dolar karşılığında satın alınmasını resmen onayladı. Hindistan Kabine Güvenlik Komitesi yetmiş üç adet L C A Tejas M K bir A savaş uçağı ve on adet L C A Tejas M K bir eğitim uçağının altı nokta elli altı milyar dolar karşılığında satın alınmasını onayladı. Defense Türk'ün aktardığına göre Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh Twitter üzerinden yaptığı açıklamada, Başbakan Narendra Modi'nin başkanlık ettiği Hindistan Kabine Güvenlik Komitesi bugün Hindistan Hava Kuvvetleri'nin yerli savaş uçağı L C A Tejas filosunu güçlendirmek için yaklaşık altı nokta elli altı milyar dolar tutarındaki en büyük yerli savunma tedarik anlaşmasını onayladı. Bu anlaşma Hint savunma imalatında kendine güven konusunda ezber bozacak. L C A Tejas, Hindistan'da hiç denenmemiş çok sayıda yeni teknolojiyi bünyesinde barındırmaktadır. Tejas'ın M K bir A varyantında yerlilik oranı yüzde elli ancak bu oran yüzde altmışa yükseltilecek. L C A Tejas önümüzdeki yıllarda Hindistan Hava Kuvvetleri Savaş Filosu'nun bel kemiği olacak. Uçağın üreticisi Hindistan Aeronautics Limited, Nasik ve Bengaluru bölgelerinde halihazırda ikinci hat üretim tesislerini kurdu. Artırılmış altyapıyla donatılan şirket, Hindistan Hava Kuvvetleri'ne zamanında teslimat için L C A M K bir A üretimine yön verecektir ifadelerine yer verdi. Pakistan'la Türkiye'nin nükleer silah üreteceği iddialarının ardından Hindistan'dan gelen tepki sesleri sonrası savaş uçağı alımının onaylanması dikkat çekti. Pakistan'da iki bin yirmiye muhalif siyasi partilerin hükümet karşıtı mitingleri ve Keşmir'de yaşanan çatışmalar damgasını vurdu. Keşmir'in statüsü konusunda anlaşamayan Hindistan'la Pakistan arasında çatışmalar ve gerginlik Keşmir kontrol hattı çevresinde yoğunlaştı. Pakistan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre bu yıl hattın Hindistan tarafından Pakistan tarafına üç binin üzerinde ihlal ve hedef gözetilerek saldırı yapıldı. Pakistan söz konusu ihlallerde altmış sekizi çocuk, doksan ikisi kadın, iki yüz yetmiş altı sivilin öldüğünü, yüzlercesinin de yaralandığını belirtiyor.
Hindistan'ın geçen sene beş Ağustos'ta Jammu Keşmir'in özel statüsünü kaldırması ve eyaleti merkezi hükümete bağlı iki birlik toprağına ayırmasından sonra iki ülke arasındaki gerilim daha da arttı. Pakistan bu eyleme tepki olarak Yeni Delhi yönetimiyle diplomatik ilişkilerin derecesini düşürme kararı almıştı. Her iki ülkede de birbirlerinin büyükelçisi hala bulunmuyor. Pakistan on dört Kasım'da Hindistan'ı ülkede terörü finanse etmekle suçladığı bir dosya hazırladı. İslamabad yönetimi söz konusu dosyayı Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesine teslim etti. on Aralık'ta Avrupa Birliği'ne yönelik dezenformasyon kampanyalarını ele alan bağımsız sivil toplum kuruluşu Disinfolab'ın Hindistan'ın uluslararası platformlarda Pakistan'ın itibarını zedelemeyi hedefleyen on beş yıllık dezenformasyon ağıyla ilgili araştırması iki ülke arasında bir başka tartışma konusu oldu. Başbakan Han aynı gün yaptığı açıklamada Disinfolab aracılığıyla Hindistan'ın yedi yüz ellinin üzerinde sahte haber sitesi, var olmayan sivil toplum örgütleri ve sahte kişilerle Pakistan'ı hedef alan dezenformasyon kampanyası tıpkı Hindistan'ın Pakistan'da terörü desteklediğine dair on dört Kasım'da yayımlanan dosya gibi ortaya çıktı ifadesine yer verdi. Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi, Avrupa Parlamentosu, Birleşmiş Milletler ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne söz konusu durumla ilgili soruşturma başlatması çağrısında bulundu. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede dünya geneline yayılan yeni tip koronavirüs salgını Pakistan'da etkisi altına aldı. Ülkede ilk vaka yirmi altı Şubat'ta görülürken on sekiz Mart'ta ilk ölüm gerçekleşti. Ülkenin çeşitli eyaletlerinde farklı dönemlerde sosyal ve ticari hayatta salgınla ilgili kısıtlama kararı alınırken bir Nisan'da ülke çapında kısıtlamalara gidildi. İş yerlerinin daha erken saatlerde kapatılmasına karar verilirken hafta sonları ise sokağa çıkma yasağı uygulaması devam etti. Camilerde cemaatle namazlar, toplantılar ve gösteriler de yasaklandı. Ülkede Mart itibariyle iç ve dış hat uçuşları durduruldu, kara ve demiryolu taşımacılığı ise bazı bölgelerde özel izne tabi tutuldu. Başbakan İmran Han, ekonomik gerekçelere dayanarak söz konusu kısıtlamalara dokuz Mayıs'ta son verdiğini açıkladı. Aynı gün yaptığı açıklamada Han, gelişmiş ülkelerin önceliği sokağa çıkma yasağı ve kısıtlamalarla virüsü kontrol altına almakken, gelişmekte olan ülkelerin önceliği ise virüsü kontrol altına alırken ekonomik krizde engellemek. İnsanlarımızı salgından korumaya çalışırken bir yandan da açlıktan koruma ikilemi içindeyiz ifadesini kullandı. Salgının tüm dünyada etkili olmasıyla devletler yurt dışında yaşayan vatandaşlarını da ülkelerine getirmeye başladı. Bu dönemde Pakistan çoğunluğu Körfez ülkelerinden olmak üzere yüz binin üzerinde vatandaşını ülkeye getirdi.
Haziran'da günlük vakaların altı bin sekiz yüzü aştığı Pakistan'da salgın Temmuz'dan itibaren azalmaya başladı. Söz konusu azalma eğilimi Ekim'e kadar sürdü. Bu ayın sonunda ise günlük vakalarda gözle görülür artışlar yaşanmaya başladı. Vakaların tekrar artmaya başlaması sonrası yetkililer salgının daha fazla yayılmaması için çeşitli önlemler almaya başladı. Bu doğrultuda Kasım'da ülke genelindeki düğünlerin salonlarda yapılması yasaklandı. Açık alanlardaki düğünlerse üç yüz kişiyle sınırlandırıldı. Önlemler kapsamında sinema ve tiyatro salonları da kapatılırken kamuya açık toplantılar ve mitingler yasaklandı. Maske takmayan vatandaşlara ceza uygulanmaya başlandı. Ülke genelinde tüm eğitim kurumlarının yirmi altı Kasım'dan yirmi dört Aralık'a kadar eğitime çevrim içi devam etmeleri kararlaştırıldı. yirmi beş Aralık'tan on Ocak iki bin yirmi bire kadar yarı yıl tatili ilan edildi. Pakistan'da akıllı sokağa çıkma yasağı politikası kapsamında salgının yoğun olduğu bölgelerde sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Söz konusu bölgelerde yasağın süresi salgının durumuna göre belirleniyor. Ramazan ayında Pakistan'da devlet televizyonu P T V'de Urduca dublajla yayımlanmaya başlanan Diriliş Ertuğrul dizisi de çok sevildi. Kısa sürede izlenme rekorları kıran dizinin YouTube'daki T R T Ertuğrul by P T V kanalının abone sayısı on milyonu aştı. Diriliş Ertuğrul'un ardından Yunus Emre Aşkın Yolculuğu dizisi de bir Aralık'ta P T V'de Urduca dublajlı yayımlanmaya başladı. Pakistan Başbakanı İmran Han bir Aralık'ta yaptığı açıklamada devlet televizyonu P T V'de yayınlanan Yunus Emre dizisini tasavvufla ilgilenenlere güçlü bir şekilde tavsiye ediyorum ifadelerini kullanırken yirmi beş Nisan'da Diriliş Ertuğrul'la ilgili olarak Pakistanlı gençler İslam tarihi ve ahlakını Türk dizisi izleyerek öğrenebilir değerlendirmesinde bulundu. Öte yandan arama motoru Google'ın dokuz Aralık'ta açıkladığı yılın arama trendleri iki bin yirmi listesine göre bu yıl Pakistan'da film, T V kategorisinde en çok Diriliş Ertuğrul arandı. Diriliş Ertuğrul dizisi Pakistan yapımı Mera Paas Tum Ho isimli diziyi geride bırakırken Money Heist, Bigg Boss on dört ve Mirzapur gibi uluslararası yapımların da önüne geçti. on üç on dört Şubat'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Pakistan'a geldi. İki ülke arasında ekonomiden savunmaya, haberleşmeden televizyona çeşitli alanlarda anlaşmalar imzalandı. Erdoğan'ın ziyareti ve Türkiye, Keşmir sorununun diyalog yoluyla Birleşmiş Milletler kararları temelinde Keşmirli kardeşlerimizin beklentileri gözetilerek çözülmesinden yanadır şeklindeki açıklaması ülke basınında geniş yer buldu.